Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırın kullanmadan kolaylıkla yapabileceğiniz kahveli pasta tarifi vereceğim. Hemen yapımına geçiyorum. Detayları, püf noktaları ve en önemlisi vereceğim malzeme alternatiflerini kaçırmamak için videoyu baştan sona kadar atlamadan dikkatli bir şekilde izleyip dinlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle kahveli karışımı hazırlıyorum. Bunun için bir yemek kaşığı granül, yani suda eriyebilen kahveyi tabağın içine aldım ve yarım su bardağından biraz fazla ılık suyu ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Şeker miktarı diğer malzemelerle uyumlu ve yeterli olduğu için bu aşamada şeker kullanmıyorum. Ama tabii ki elinizde varsa üçü bir arada veya ikisi bir arada olan kahvelerden kullanabilirsiniz. Kahveli krema için öncelikle bir litre, yani klasik su bardağı ile beş su bardağı sütü tencereye alıyorum. bir su bardağı toz şekeri, üç yemek kaşığı nişastayı, üç yemek kaşığı unu ve bir tane yumurta sarısını ilave ediyorum. Pürüzsüz oluncaya kadar, yani topak kalmayıncaya kadar iyice karıştırıyorum. Nişasta olarak buğday nişastası kullandım. Mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Evet, tencereyi ocağa aldım. Şimdi karıştırmayı hiç bırakmadan kaynama noktasına gelip kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağı kapattım. bir yemek kaşığı tuzsuz tereyağını, bir yemek kaşığı granül kahveyi ve bir paket vanilyayı ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Yine elinizde üçü bir arada veya ikisi bir arada şekerli kahve varsa kremanın içindeki şeker miktarını çok az azaltarak bu kahvelerden bu aşamada kullanabilirsiniz. Evet, nefis bir krema oldu. Mis gibi kahve kokuyor. Şimdi hiç beklemiyorum. Sıcakken bisküvilerle birleştirme aşamasına geçiyorum. Böyle bir kalıp kullanacağım. Kalıp kullanmanız kesinlikle şart değil. Bunu lütfen dikkate alın. Kalıp gördüğünüz zaman tariften kaçmayın. <laughs> Alternatifler veriyorum. Bu tarif kare borcam için uygun. Aynı zamanda yuvarlak borcama da yapabilirsiniz. Ben böyle bir kalıp kullanıyorum. Hem her tarafını görün diye hem de kestikten sonra kenarlarını fındık kırığına bulayacağım. Bunun için böyle bir kalıp kullanıyorum. Elinizde varsa kullanın, yoksa tepsi kullanabilirsiniz dediğim gibi.
Tabii ki kare borcamda yapınca aynı şekilde benim gibi kesip daha sonra kenarlarına fındık kırığına kolaylıkla bulayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bisküvilerden kahveye batırarak bu şekilde yerleştiriyorum. Kahveli karışımdan bir miktar dökerek yayıyorum. Bisküviler dört kat olacak şekilde bisküvi krema şeklinde devam ediyorum. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi, takip ettiğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Benim nerede yaşadığımı bilmeyenler, merak edenler için. Eskişehirliyim. Şu an Manisa'da yaşıyorum. Herkese Manisa'dan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Evet, aralarına krema sürerek dört kat bisküviyi yerleştirdim. Kalan kremayı da son olarak üzerine döküyorum ve yayıyorum. Kremanın oda sıcaklığına gelmesi için, biraz soğuması için bir kenara alıyorum. İsterseniz buzdolabına da kaldırabilirsiniz. Son aşama olan üzerindeki beyaz çikolatalı sosunu hazırlayacağım. Yarım paket kremayı tavaya alıyorum ve sadece çikolatanın eriyebileceği sıcaklığa gelinceye kadar ocakta ısıtıyorum. Isıttığım kremanın içine seksen gram beyaz çikolatayı ilave ederek çikolata eriyinceye kadar karıştırıyorum. Hazırladığım beyaz çikolatalı sostan iki yemek kaşığı kadar kalacak şekilde pastanın, yani soğuyan kremanın üzerine döküyorum. Ayırdığım beyaz çikolatalı sosu tekrar biraz ısıttım. İçine bir yemek kaşığı kadar bitter damla çikolata ekliyorum. Paket çikolatadan varsa bir parça ilave edebilirsiniz. Sadece rengini değiştirmek için kullanacağız. Ve çikolatayı karıştırarak yine aynı şekilde eritiyorum. Çikolatanın biraz soğuması için bekledim. Buzdolabı poşetinin içine aldım. Ucunu da kestim. Bu şekilde e, beyaz kremanın üzerine sıkıyorum. Şerit halinde çikolatayı sıktıktan sonra kürdanla böyle şekil veriyorum.
Çok güzel bir şekil çıktı ortaya. Pastam hazır sayılır. Sadece dinlenme, soğuma aşaması var. Buzdolabına kaldırıyorum ve dört saat kadar üzerindeki çikolatalı sos donuncaya kadar bekletiyorum. Tabii ki bir gece önceden de pastanızı hazırlayabilirsiniz ve bekletebilirsiniz. Pastam hazır. Şimdi bıçakla dilimlere ayırıyorum. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben biraz büyük halde kestim. Daha küçük de kesilebilir. Şimdi dilerseniz tabii ki böyle kalabilir veya şu an benim yapacağım gibi her dilimi fındık kırığına, ceviz, badem kırığına bulayabilirsiniz. Evet, tüm dilimlerin kenarlarını fındık kırığına buladım. Böyle çok güzel oldular görüntü olarak. Tabii ki sade olarak da kalabilir dediğim gibi. Mis gibi kahve kokan kahve lezzetinde fırın kullanmadan yapabileceğiniz çok güzel bir pasta tarifi. Bu pasta tarifini görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz.
Müthiş oldu gerçekten. Mutlaka deneyin ve yaparsanız, tadarsanız da olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde lütfen benimle paylaşın. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.